Herkese merhaba arkadaşlar. Siz de yorganın altında uyumak istiyorsanız bu terminatları yapmalısınız. O zaman hemen videomuza başlayalım. İlk önce bir yatak koyun. Sonra da şu şekilde kazın. Sonra da şöyle bir tahta koyun. Yok. Meşe ağacı basamağı koyun. Ve burayı kapatın. Ondan sonra bir blok koyun ve rayları koyun. Maden arabasını koyun ve itin. Ardından blokları kırın. Ve şimdi böyle de yapmayabilirsiniz. Ama ben yapıyorum arkadaşlar. Videodan görmüştüm, bu şekilde yapmak istiyorum ben. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da bine basıyorsunuz. Şöyle kendimizi bir görelim. Arkadaşlar. Ve işte artık siz de battaniyenin altında uyuyabiliyorsunuz.